Arkadaşlar merhabalar. Bugün ikiye iki mücadelesini oynuyoruz. ikiye iki kupa sistemi geldi. Bunu arkadaşlar ben iki bin on yedi iki bin on sekizli yıllarda böyle dile getiriyordum. Hani ikiye iki böyle kupalı falan gelse nasıl olur tarzından. Supercell altı yıl sonra sesimizi duydu ve ikiye iki kupa sistemi geldi. Bugün de arkadaşlar, e, Ömer abiyle Kalp Atışı isimli Ömer abimle şu an bin altı yüz altmış yedi nihai kupasında oynuyoruz. Kendisi de bir Sütadam destesi oyuncusu. Hatta benden sonra en iyi Sütadam destesi oyuncularından birisi. Geçen sezonda dünyada ilk on bin, e, içerisine girdi. iki bin yüz elli iki bin yüz altmış, e, kupaya ulaştı nihaide. İlk on bine kendisini de soktuk. Bugün Ömer abiyle beraber, kalp atışıyla beraber ikiye iki oynuyoruz. Evet, iki süt adam. <laughs> Ömer abi de hakkıyı attı. Bakalım nasıl olacak. Şöyle buradan şifacıya atıp Ömer abiyle aynı düşünüyor. <laughs> Artık aynı düşünüyoruz. Bir ara arkadaşlar Ömer abi maçlarımı izliyordu. Düşündüğüm hamleleri falan yapıyor böyle. Ortadan ayırıyor aynen. Beni de bayağı izliyor bu arada. Şöyle oyunun sesini biraz açalım. Onu kapatmışız. Şimdi ben buradan barbarları atarım. Aynen dik abi. Ya şu an beni dinleyemiyor tabii de. <laughs> Tamam ben de savunma. Tamam güzel, fena değiliz. Depremleri varmış. İki toplayıcımız olduğu için şu anda da biz dikeceğiz. Hemen buradan dikelim. Şöyle bir hakkımızı da atalım. Şey orada kalmasaydı iyiydi. Güzel. Şu an bu arada hani arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Ben, e, Az Screen Recorder kullanıyorum ve, e, şeyi denedik Ömer abiyle. Telefonla konuşurken video kaydını açtım ama sesi kaydetmedi. Ondan dolayı ar- bu arada Ömer abi o yanlış oldu galiba. Yanlış oldu mu? Aa, olmadı. <laughs> Nasıl oldu öyle? <laughs> Ben de anlamadım. Normalde şifacının öne geçmesi gerekiyordu ama ikiye ikide galiba bir farklılık var. Aynen elektro ejderi atarsan çok iyi olur ya abi. Şuradan elektro ejder. Aynen. Ben de buradan atayım. Abi onu atma. Buradan gidelim. Kasırgayla. Aslında onu geriden atsa daha iyi olurdu Ömer abi. Ama yine de problem değil. Çok güzel. Aa, sağdan da gidiyoruz bu arada. Ömer abi, Ömer abi bana taş çıkarır ya. <laughs> Güzel, sağdan da gidiyoruz. Sağdan da güzel vurduk yani. Hani tabii sol taraftan gitmemize rağmen sağ taraftan da rakibi rahatsız etmemiz güzel oldu. Hemen abi buradan ortadan iki tane evrimli bir barbar atsak çok güzel olurdu. Evet, ilk galibiyetimizi artık almaya doğru gidiyoruz ama rakip oynamaya devam ediyor. Hemen buradan da gidelim. Çok güzel ya. Hani Ömer abiyle böyle partner olabiliriz aslında.
Ya böyle hatta, e, sesli falan konuşuruz ki Ömer abiyle konuşuyoruz zaten. Hani, e, mesela Ömer abiye ben işte hatalarını falan söylüyorum. Mesela bu sezon ben de tekrar geri döndüğümden dolayı böyle Ömer abiyle falan konuştuk. Ömer abiyi de ilk on bine soktuk. dokuz bin dokuz yüz seksen iki falan oldu ama hani ilk on binini aldı. Bundan sonrakilerde belki ilk beş binlere falan da gider diye düşünüyoruz Ömer abi. Çok güzel. Tamam, ben bir şey atmıyorum. Şimdi yavru ejder atsam zaten özellik atacak. Tamam, sen dik abi. Ama bak Ömer abi bak beni duymuyor ama adam zaten dikiyor. Böyle biz onunla telepati yoluyla anlaşıyoruz. <laughs> Aynen bakın elektro ejderi elinde tutuyor. Harika ya. E ben Hahu'yu falan basıyorum. <laughs> Valla çok zevkli. Aşırı zevk aldım bundan. Ömer abiyle sarar. Şöyle bir de kasırga yapıyoruz. Güzel. Çok iyi. Tamam. Ömer abi sen de orası. Ya beni gerçekten dinlemiyor bu arada şu an. Bakın herhangi bir telefon konuşması. Yani atması aynen yani biraz vururdu elektroda. Aynen fena değiliz. İki toplayıcımız var zaten. Evet bir Ömer abim orayı savunur veya savunmaz. Aynen savunması yine güzel oldu. Solu bırakalım. Abi sola atma ya. Atabilirsin sen orada belki ama atmazsın değil mi? Aynen atmazsın. Helal olsun. Mükemmelsin abi. Buradan elektro ejderi de atıyoruz. Bakın şeyi yine atması güzel. Abi atman lazım onu. Çok güzel abi. At abi. Bir tık böyle şey attı ama olsun. Problem değil. Aslında iyi oldu geç atması. Rakip yıldırım attığı için evrimli elektro ejderimiz yaşadı. Hani normal elektro ejder öldü. Evrimli elektro ejder hayatta oldu. Güzel oldu onu atması. Çok iyi. Abi evrimli barbarları atsan daha iyiydi aslında burada ama yine de problem değil. Genel olarak Ömer abi zaten hani böyle düşündüğüm tarzda oynuyor. Böyle birkaç durum dışında. Yani o anlamda güzel oluyor. Yani iyi anlaşıyoruz. Sinerjimiz tutuyor. <laughs> Ömer abi de Süt Adam destesini oynuyor arkadaşlar. Yani ben İskelet Ordusu'nu oynadığım zamanlarda da e, oynardı İskelet Ordusu'yla. Sonra ben Barbarlara geçince o da geçti. Hani ta, yani bildiğim kadarıyla iki yıldan fazla süredir o da Süt Adam destesiyle oynuyor. İki golemci. <laughs> O evrimli barbarlar normal barbarlar. <laughs> Güzel. Evet, iki ahu. Adam artık Tomruğu boşa bıraktı. <laughs> Galibiyetimizi aldık. Şimdi ben normalde Ömer abiye dedim ki hani abi dedim dört maç falan yapalım ama video çok hızlı bitecek. beşinci maça da geçebiliriz. Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Evet, rakiplerimizi bulduk. Ömer abi Aa Kemal A D S. Karşıya Türk geldi. Adana Demirsporlu kral. Burada mesela ne attı o? Ha, haydut mu? Göremedim ilk başta oyun konuştuğum için. Ben de yavru atayım.
Hmm. Aynen. Ya Ömer abi harikasın sen ya. Biliyor abi. Ömer abi biliyor. Tersten ben e, yer kartıyla rakibi rahatsız ediyorum. Sonrasında hava kartlarını yapıyoruz. Aa, burada bir hafif anlaşmazlık yaşadık. Toplayıcımız hayatta ama biraz sıkıntı yaşayacağız galiba. İki oduncu. Onu arkaya atarsan çok iyi olur abi. Aynen. Tamam, yine problem değil. Toplayıcımız var. E, aa biz şeyi kapatmayı unuttuk. Hafif bir anlaşmazlık yaşadık. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Toplayıcımız hayatta abi. Abi zaten sen de rahatsındır. Tamam. Ömer abi toplayıcıyı diker. Dik abi. Tamam. Ben savunmaya geçeceğim şu an. Bundan sonra savunma görevi bende. Hatta buradan bir toplayıcı ben de dikebilirim. O mini Pekka vurmasın diyeceğim ama vuracak. Çok kötü oldu. Ben de dikiyorum. Hmm. Tamam, bekleyelim. Rakibi biliyoruz artık. Aynen. Bura bende. Çok güzel. Çok iyi. Şu an çok iyiyiz bu arada. Ee, Ömer abinin evrimli elektrosu da var. Onu aslında öyle atmalı mıydık bilemedim. Şöyle oduncuyla ittirelim. Ömer abi savunmaya kullan. Buraya kullan abi sen. Abi oraya at. Hayır abi. Abi Yaro Yamero gidiyoruz şu an. <laughs> Abi tamam gidelim. Acımayalım. <laughs> Bas abi bas. Ömer abi. <laughs> Arkadaşlar sıkıntı yok. Toplayıcımız hayatta. Yine abi ortadan evrimli barbar. Abi sen de atman lazım. O, o da atmış. <laughs> Ben demeden atmış zaten. Şifacı mükemmel bir şifacıydı. Hemen buradan bir kasırga yapıyorum. Çok güzel. Harika gidiyoruz şu an. Yavru ejderi de atalım ve galibiyetimizi aldık. İki adam dedi. <laughs> İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar iki sıfırdan üç iki çevirdik. Mükemmeldi ya. Gerçekten mükemmeldi. Devam edelim. Arkadaşlar aşırı sarıyor. Yani şu an dört ma- dördüncü maçımız olacak ama <laughs> beşinci maçı da yaparız galiba. Evet. Güzel. Şu an çok iyiyiz. Şöyle bir hakkuyu basalım. Ömer abi harika. Ben de abi. Atma. Abi göstermiştim aslında ama canı sağ olsun. Ben şöyle arada hahu'yu atıyorum ki hani e, bunu mesela maçta da yapıyoruz. Sesli konuşmadığımızda ben hahu yapıyorum. Hani doğru hamle yanlış hamle anlamında. Ben atıyorum. Yani şunu bende olduğunu Oraya aslında bar, aynen barbarları elinde tutuyor. Aynen, çok güzel, çok güzel. Abi attın sen oraya barbar. Bir tık daha aslında orada şey atsa daha iyiydi. Pekka geldikten sonra atsa daha iyiydi ama yine de sorun değil. Kötü değiliz. İki tane toplayıcımız var zaten. <laughs> En önemlisi o. <laughs> Biraz önceki maç yalnız efsaneydi ya. Hafif böyle anlaşma problemleri yaşadık. Çok güzel. Ömer abi harika kasırga attın. Bravo derim ben. Ben bravo derim. Bravo, bravo. Bravo. Toplayıcıydık abim. Yavru ejderi atalım. Şu anlık hata çıkmayalım. Yani biraz acele olur. Yavru ejderi attık. Artık golem atağına çıkabiliriz. Tamam, yavru ejderimiz var orada. Rakip herhangi bir atak da yapamaz. Ana kulelerimiz de açık. Abi bu hataydı. Bu net hataydı ya. Bunu keşke atmasaydım. İki elektro ejderle şov yapardık orada. Onu atmaman lazımdı. Yine de sorun değil. Tamam. O oradan atsın. Ben buradan. Bir tane daha vurduktan sonra. Çok güzel abi. Aa, kasırgayı. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. O Goblinstein ölse daha iyi olacak. Çok güzel. Goblinstein'i boşa attı bu arada. Rakip özelliğini boşa bastı. Çok iyi. Tamam. Yine fena değiliz. Güzel. Evet, rakip maçı saldı. <laughs> Hemen ben de ortadan bir emri. Çok kolay geçiyor maçlar ya. Bu ne böyle? Hahu diyelim. Bir maç daha atarız. Arkadaşlar özellikle şunu belirteyim. Şifacı çok iş yapıyor. Yani e, iyileştirme özelliği olduğu için ve çok fazla kart attığımız için şifacı gerçekten çok güzel iş yapıyor. üç taç ala ala gidiyoruz. Bir maç daha atalım. Çok erken bitti. <laughs> Ömer abi de göndermiş zaten. <laughs> Ömer abi de anladı. Normalde dört maç dedim ama üç taçları ala ala gidiyoruz. Bir maç daha yapalım. Hatta altıncı maçı da yapabiliriz ya. Aynen. Bir maç daha yaparız. Bu maç böyle çok uzun sürmezse. İskeletler. Rakibin biri topçu oynuyor, biri prenses. Tamam. Ömer abi de attı şifacıyı. Güzel. Hmm. Evet, aynı anda iki kasırga yaptık yine. Bunu e, aramızda bir konuşmamız lazım. Yani iki taraf da aslında refleksif olarak... At- Aa, bu arada gideriz aynen. Şu an gidilir abi. Net gidilir. Ya şeyi güzel böyle hani bazen e, golemsiz ataklara da çıkılabiliyor ya. Onu böyle anlaması güzel Ömer abinin. Hani mesela orada o da oduncuya at. Anlaşılıyor yani. Onu oynadığınız için arkadaşlar sürekli anlayabiliyorsunuz. Güzel. Ee, şu an ben elektro ejderi ben attım galiba değil mi? Aynen. Elekt evrimli elektrolarımız da dönecek. Güzel yani, şu an çok iyiyiz. Çok beleşe aldık kuleyi. Aynen güzel, orayı da savunduk.
Barbarları atıyorum. Burada mesela yine yavru ejderi aslında gerek yoktu ama şimdi tabii sesli bir şekilde konuşmadığımız için bunları yapmamız e, biraz zor oluyor tabii. Bu konuda sıkıntı yok. Şu şekilde yaptıracağım. Aman. Heh, tamam, güzel güzel güzel. Tamam, buradan bir yavru ejder daha atalım. Zaten toplayıcımız da var. O yüzden sıkıntı yok yani. Böyle arkadan ilk şeyi indirdik. Ana kuleye çekiyorum. Güzel. Güzel. Şu an çok iyiyiz. Zaten kule avantajımız var. Toplayıcımız da var arkadaşlar. Bir hata çıkabiliriz. Şu an aslında Ömer abi savunsa biz bir... Oo, toplayıcı dikiyor. <laughs> Tamam olur. O da sıkıntı değil. Tamam, bunu da savunuruz. Tamam, orası onda. Bir şey atmaya gerek yok zaten oraya. Artık bir golem atağına çıkma vakti geldi. Güzel, bu yavru ejder iyi oldu. Orada atak yapabilir, değerlendirebilirdi. Güzel, orada bir şifacı ana kuleyle. Tamam. Şimdi biz atağa çıkacağız. Rakipler bu arada çok ısrarcı. Çok güzel. Evrimli elektro ejderin olması çok iyi oldu. Ben de. Tamam, çok iyi. Elektro ejderi de buradan atıyoruz. Şu şifacıyı da orada bakın, Ömer abinin yavru ejderi atma sebebi aslında oradaki prensese saldırmaktı. Bu da yine ince ama güzel bir teknik aslında. Güzel. Kasırgayı da attık ve bu maçtan da üç taş alıyoruz. Her maçı üçlüyoruz. Mükemmel bir partner olduk. Hemen Hakku'yu da atalım ve galibiyetlerimizi aldık. Beşinci maçımız oldu ama bir maça daha girelim. Bu da son maçımız olsun. Şöyle gönderelim. Bu arada Türk iş team diyor. Aa, yine Türk geldi galiba. Biraz önce de gelmişti. Türkler mi geliyor acaba sürekli? Quentin altmış iki. Tamam. Bu da son maçımız olsun. beşte beş gidiyoruz arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğuyor gerçekten. Bir şifacı atalım. Hmm. Burada Ömer abi izleyeceği için söylüyorum. Buradan atması aslında daha iyi olurdu. Elektro ejder e, Goblin kafesine kilitlenirdi. Toplayıcıyı dikiyorum. Abi şu an onu dikmek yani iyi, iyi bir tercih miydi bilemiyorum. İki toplayıcı biraz canımızı yakabilir gibi. Burayı savunmak gerekiyor şu an ama. Yani e, sol yani çünkü buradan daha büyük bir atakla geliyordu rakip. Solu savunmak lazımdı. Tamam, şöyle yapalım. Yine sıkıntı yok. Yine toplayıcımız hayatta. Tamam. Sola bir şey atsa aslında Ömer abi güzel olurdu. Aynen. Bir tık orada geç oldu ama yine iyi. Yine sıkıntı yok ya. Güzel güzel. Fena değil. Ya bir de sesli de olmuyor arkadaşlar. Sesli olsa daha iyi yaparız. Yani şuraya atalım buraya atalım tarzında. Tamam, hala moral bozmaya gerek yok. Çünkü toplayıcılarımız hayatta. Ne?
Abi ne yaptın? <laughs> Ömer abi. Abi ne yaptın ya? <laughs> Sağdan gitmemiz lazımdı. Ne yaptın? <laughs> Hayır, bu, bu çok büyük bir hataydı ama bunu yani bilerek yapma. Bence troll yapmıştır. Yani bilerek olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel bir kasırga. Tamam, iki taraflı gidelim. Güzel. Burada aslında sol destek, şey sağ destek ise üç taş alırdık ama orada trolledi diye düşünüyorum. Ya o minyonlar hamlesinden sonra galiba. Böyle yapalım mı? Arkadan şunu bir eritelim. Güzel ve galibiyetimizi tekrardan alıyoruz. altıncı maçımızdan da üç tane çekiyoruz. Güzeldi. Ömer abiye teşekkür ederim. Yani güzel maçlar çıkardık. Sondaki o golem trolü gerçekten güzeldi. Buradan e, iyi oyundu. Teşekkürler diyelim. Zaten bittiğini anlayacaktır. Evet, altıda altı yaptık. Yani her maçtan da üç taş attık bu arada değil mi? Aynen üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır şeklinde burada gittik. Gerçekten e, çok çok güzeldi. Ömer abiye de teşekkür ediyorum. Buradaki ödülleri de bir toplayalım. Bu arada taş kağıt makaslı bir ödül gel- gelmiş bu sezon jetonlarında alabildiğimiz markete. Burada evet başka arkadaşlar da tabii gönderiyor ama Ömer abiyle şu an sardı açıkçası. Burada bu taş kağıt makasları falan da alabiliriz. Bunlar güzel olabilir açıkçası bizler için. Yani buradan sizlere tavsiyem de benim tavsiyemdir. Yani arkadaşlar tabii ki buradaki emojiler güzel ama e, hesabınızı kasmaya dayalı şeyleri almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu emoji size kuleyi kazandırmayacak. Bundan dolayı yani sizin burada ihtiyacınız olan şeyler varsa onları alın. Ben işte bunu aldım. E, şunları aldım. Hani evrim mevrim iş yapar diye kitap alabilirsiniz. Yani bu tür şeyleri, takas jetonu olur. Bunları almanızı tavsiye ederim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Ömer abiye de videoma katıldığı için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.